Psikoloji öğrencisi denildiğinde akla gelen bazı tipikleşmiş davranışlar vardır. Mesela bazıları daha diplomaya almadan psikolog hesabı açıyor. Alıyorlar sağdan soldan özlü sözleri, hop arkaya renkli bir görsel, al sana uzman hesabı. Yeni sözler bulamayınca da hemen üretiyor. Güne güzel başlayanlar, günü güzel bitirirler. Yani tabii ki de insanlar böyle bir şey talep ediyorlar. Ama bu kadar da amaçsız ve şuursuzca olmamalı. Bitti mi peki? Hayır. Mutlaka komik olmayan ama sırf psikoloji ile ilgili bayat karikatürler paylaşması gerekiyor. Kanun bu. Paylaşmazsa eksik kalır. Hakkında kısmına bir sürü şey yazmış. Çocuk, ergen, yaşlı, aile, dünya, evren terapisti. Yok yok. Harika değil mi? Aslında değil işte. Bu arada iletişim için D M tabii. Bazısı da sırf bunları yazabilmek için kendi ilgisi ve yönelimiyle alakası olmayan eğitimlere katılıyor. Kariyer hedefi nöropsikolog olmak ama aile danışmanlığı eğitimi almış. E yapıyor musun diye soruyorum. Hayır. Hiç yaptın mı? Hayır. E niye alıyorsun o zaman? Kolunda altın bilezik olacakmış. Elbette bunlar bir yandan da anlaşılır kaygılar. Alanda iş bulmak, ideallerinin peşinden koşmak çok zor. Her şey Arap saçı. beş yıl deneyim istiyor hepsi. beş yıl, beş, beş. Özgeçmişe yazmak için satın alınan eğitimler var bir de yani. Satın alınan. Belge biriktirmek meşhurdur bizim alanda. Alandaki etkinliklere yalnızca belge veriliyor mu bakılıyor. Belge verilmeyenlerin program akışına bile bakılmıyor olabilir. Neden peki? İşlevi olmayan bir kağıt verilmediği için. Katılım belgeleri yalnızca ilgili eğitime katıldığınızı beyan eden, resmi bile olmayan bir belgedir. Önemli olan katılım belgesi değil, katkısıdır. Gerçekten bir sürü işlevsiz belge biriktirmek, bilgi biriktirmekten daha kıymetli olabilir mi? Vaktinizi belge edinmeye değil, bilgi edinmeye harcayın. Buna yönelik etkinliklere gidin. Bazıları durumu iyice abartıp katılım sertifikası diye bir şey uydurdu. E tabi sertifikanın pazarlama açısından daha iyi olduğunu biliyorlar. Ama verdiklerinin sertifika olmadığını da biliyorlar. Dolayısıyla ikisinin tam arasında böyle bir şey uydurdular. Katılım sertifikası. Yok daha neler. İşin en kötü kısmı ne biliyor musunuz? Pek çok meslektaşımız ve alan öğrencisi bu eğitimlere, etkinliklere inanılmaz ilgi gösteriyor. E sen ilgi gösterirsen ticarethaneler de senin alanını sömürmeye ve mesleğini niteliksizleştirmeye devam eder. Sonra da oturur Twitter'da ağlarız. Bu da yetmedi, başımıza bir de E-Devlet onaylı sertifika çıkarttılar. Afişte bu ibareyi gören koşarak eğitime gidiyor. Ya sakin. Yok E-Devlet onaylı sertifika, E-Devlet onaylı eğitim diye bir şey. E-Devlet yalnızca belgenin varlığını doğruluyor.
Psikoloji alanının durumu ortada. Bu yüzden özellikle öğrenci arkadaşlara sesleniyoruz. Bilinçli olun, farkında olun, bilgiyle dolu olun. Lütfen yapılan her şeyi iyisiyle kötüsüyle yol bellemeyip sorun sorgulayın. Sorgulamakla da kalmayın, düzeltmek için çabalayın. Sonuç olarak ne olacak bu alanın hali diye sorarsanız, biz daha iyi bir psikoloji alanı için yıllardır olduğumuz gibi hep burada olmaya devam edeceğiz. Etik, nitelik ve bilimsellik ile.